Biraz da şey bilgilendirme yap.
Evet arkadaşlar.
Nasıl?
Bu bizim bel küreğimiz. Küreğimizi vurduktan sonra biraz bastırıyoruz. Kaldırdıktan sonra şöyle yapıyoruz. Şurada olan mekanizmasını açıyoruz. Doldurmadık. Dolduralım ilk önce. Açtıktan sonra gübremizi döküyoruz. Bel gübremizi çektikten sonra toprağımızın üstüne basıyoruz.
Memnunsunuz yani.
Tabii ki. Yapanlardan Allah razı olsun. Onlar olmasaydı bu imkan, bu kolaylık bize sağlanmazdı.